Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Akşam enerjileri ile beraberiz yine. Sabah sormuştuk. Uzun süredir akşam enerjilerine bakmıyordum. Sabah <laughs> izlediyseniz izleyin. Neyse ben böyle tüyolar vermeyeyim. İzleyin. Biraz sizinle ilgili hayallerini, sizi nasıl hayal ediyor dedik. Sizinle ilgili nasıl hayalleri var dedik. Bize değişik tepkiler vermişti. Bakalım akşam bir değişiklik oldu mu? Nasıl değişiklik oldu ya da değişti mi? Değişmez demeyin. Anlık çok bir saniyelik bir zamanda bile çok farklı insanı etkileyen durumlar yaşayabilirsiniz. Anlık değişimler bile olabilir. O yüzden hadi bakalım uzatmayayım. Sizi de meraklandırmayayım daha fazla. Meraklandırmayayım. <laughs> Evet. Sabah bu destemizle, kırmızı destemizle almıştım enerjilerine. O şekilde bakmıştım. Yine bu destemizle devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Artık biliyorsunuz. Abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Destek olmuş olursunuz. Attı zaten. Bunu kapalı alalım. Beğenebilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkürler. Ne diyeyim, iyi ki varsınız hepiniz. Evet. Ay bugün niye böyle oldu? Aslında açık alalım. Hadi bakalım kapalı alalım. Şu an kendi güncelinde hangi enerjilerde? Tam şu anda. Ne zaman denk gelirseniz zamansızdır bu arada arkadaşlar. Akşam diyorum ama zamansızdır. Evet. Şu atmıştı. Atan kartlar söyleyeceği çok olan kartlardır. Söylemem gerekir. Bitmemiş senfoni. <clears throat> Nefes al. Sadık kalp. Bunu bir yerden hatırlıyor musunuz? <laughs> Ben hatırlıyorum. Odun kırmak. Çatışma ve kaos. Yani sabah. Şimdi arkadaşlar kendi güncelinde bir kalp meselesi var burada. Yani bu kişinin sadakatini sorgulamış birileri olabilir ama diyor ben ona sonuna kadar sadığım aslında diyor. Ben diyor kişisel olarak diyor insanlara bana güvenmesi gerekir. Ben söz verdiğim zaman sözümü tutarım. İşte sorumluluklarıma sahip biriyim. Size göre öyle olmayabilir ama kendim bundan bahsediyor. Ama bu sorgulandı sanki. Sadakatim sorgulandı. İşte verdiğim sözler sorgulandı. Aslında ben öyle birisi değilim. İnsanlar bana güvenebilir diyor. Etrafında bu durumla ilgili bir sarsıntı yaşamış ki biraz kendini kapatmış, bir mola dönemine girmiş. Strese giriyor. Kim sorgulamış? Bir konu var.
Bitiremediği bir konu var. Kafasına taktığı bir konu var. Bu muhtemelen sizsinizdir. Veya başka bir bağ var ise siz kendinize göre alabilirsiniz. O konuyu bitirememiş. Bu konuya muhatap kişi sanki bu kişinin güvenini veya sadakatini sorgulamış. Ben hiç öyle birisi değilim. Sadığım sonuna kadar sevdiklerime, sözlerime. Bu beni çok strese sokuyor. Çok stresliyim şu an. Odun kırmak kartını verdi ve bu bir kalp şeyi içinde çatışma, kalp ve mantık arasında belki de gelip giden birisi var. Bu durumu diyor çözmem gerekiyor. Bende büyük bir stres konusu. Çok uzatmayacağım. Sizinle ilgili tatlı işte bakın. Ruh eşi. Yeniden doğmak. Gitme zamanı. Şişedeki mesaj. Esneklik. Şimdi sizinle ilgili taraflardan bir tanesi uzaklaşmış ya da gidilmesi gerekiyor olmaz diye umutsuz bir şekilde ayrılmış olabilirsiniz. Veya bu kişi konu sizinle ilgili evet çok güzel düşünceleri olsa da olmayacak mantığı var. Bir iletişim sorunu yaşıyor olabilirsiniz. İletişim engeller olabilir. Burada şişedeki mesaj kartını bilirsiniz. Dolaylı mesajlar iletiyor olabilirsiniz birbirinize. Açık açık bazı şeyleri sanki konuşmamışsınız. Nedir bu şişe? At şişeyi, gider mi gitmez mi? Bir de kapalı bakın. O telefon oradan nasıl çıkacak? O şişeyi kırmanız lazım. Kırıldığı zaman da hasar verir. Şimdi size karşı çok sert tavırlar içine de girmiş olabilir bu kişi. Bundan bahsediyor anlık enerjide ama en önemlisi sen benim ruh eşimsin. Seninle tekrardan başlamak istiyorum. Evet çok hasar gördük, çok hırpalandık. Belki sen uzaklaştın, belki ben uzaklaştım ama yeniden başlamak istiyorum. Biliyorum ki beni anlayan tek kişi sensin. Bitmemiş senfoninin üstüne çıktı. İşte haberleşme sorunlarını çözmek istiyorum. Biraz daha esneklik var burada. Yani çok katı bir tarzı var ise, bakış açısı dar ise size bunu esnetmekle ilgili bir gündemi var. Bazen bu şeydir, çok şu an vücuduyla ilgili, görseliyle ilgili kendi özgüven sorunları yaşıyorsa biraz spora falan da yönelmiş birisinden bahsedebiliriz. Deste altında bitmeyen hikaye. Yani arkadaşlar aynı şeyi veriyor. Bitmemiş senfoni. Bakın. Ha, başka bir konusu var diyorsanız geçmişten getirdiği, bitiremediği, yani bu konuda bilinçaltına itmiş. O konuyu da bitiremiyor. Yoksa sizsiniz bu arkadaşlar. Devam edelim. Çok güzel söyledi. Hayallere bakalım. Sizi nasıl hayal ediyor?
Asa yedilisi, asa ikilisi, iki tane geldi buraya merkeze. Kılıç beşlisi, kartlara bakın ya. Büyücü neyse. Aşıklar, bakın bunu da bir yerde hatırlıyor olmanız lazım sabah izlediyseniz. Ve Joker yine. Çok enteresan. Evet. Ve kupa altılısı, büyük bir özlem var arkadaşlar. Geçmişe özlem var veya sizinle olan günlere özlem var. Böyle bir masumiyet burada, benim geçmişim yok diyorsanız, yeni başladık diyorsanız, böyle çocukluk günleri bundan bahseder. Masum bir ilişki tipinden bahseder. Özlem var ama geçmişe özlem var. Geçmişiniz var sanki bu kişiyle. O güzel günlere büyük bir özlem duyuyor bu kişi. Bunu belli etmemeye çalışıyor. Evet, devam edelim. Burçları söyleyeyim. İkizler net olarak burada. Geri planda. Zaten diğerleri çok baskın değil. Aslan burcu var. Koç burcu var. Kova burcu var geri plandan. Evet. Bir de yine Yengeç burcu diyebiliriz. Mühür. Ya bir şey böyle artık arkadaşlar, kalbini bir kişi, sadece kalbimi sana adamak istiyorum. Yani artık seninle yol almak istiyorum. Kararsızlıktan çıkmak istiyorum. Bunu da saklıyor bakın. Geçmişi özlüyor, sizi bitiremiyor ve sadece kalbimi sana adamak istiyorum diyor bu kişi. Fakat bunu açık açık söyleyemiyor, söylememiş ya da. Gizli aşk. Hadi bakalım. Tükenmek. Geri çekilmek. Kaos. Özlemek. Bakın aynı karttır. Kılıç kralı var altında da. Soğuk enerjilerde olsam da seni o kadar çok özlüyorum ki. O kadar istek var ki burada. Kavuşmak, sarılmak, dokunmak istiyor siz arkadaşlar. Sizi nasıl hayal ediyor dedik. Bakın bu hayallerinde gelip sizi sarılmak, sizi öpmek. Yani yan yana olmak istiyor. Fakat bir engel var burada. Gizli aşk boşuna vermedi deste. Evet. Şöyle biraz daha karıştıralım. Eli kolu bağlı. Çok belli yani burası. Net yani.
Yolculuk. Ruh kapısı. Böyle bir güvercin var. Böyle içine dönmüş birisi var. Bir dargınsanız barışmak isteği var alttan alta. Sizinle ilgili hayalleri ya da sizi nasıl hayal ediyor? Şimdi arkadaşlar buluşmak istiyor. Kavuşmak istiyor. Böyle bir gizlilik vurgusu var. Siz sanki kendinizi geri çekmişsiniz. Savunmaya almışsınız. Bu durum o kişinin elini kolunu bağlıyor sanki. Burada yine iki şekilde gideceğim arkadaşlar. Bu kesinlikle alternatif sunmak değil. Çünkü kolektif bir açılım, iki enerjiyi de ben alıyorum. Birincisi bu kişinin bir bağı var ise. Bakın üçüncü kişilerin etkili olduğu, bunu artık biliyorsunuz. Elini kolunu bu kart çıktığında genellikle bu kişinin bağlı olduğu bir koşul vardır. Bir kişi ya da durum vardır ve açık açık ilişkinizi yaşayamıyorsunuzdur. Bazen sizinle bağı vardır, üçüncü kişi etkili olmuştur ama diğer şeklini daha çok aldım ben. Ve bu durum, gizlilik durumu bu kişide kaos, karmaşa yaratıyor. Siz belki de bu durumdan dolayı evet benim ruh eşim olsan da diyor, sen kendini geri çektin, bu durumu çözmek isterdim. Bir seçim kartı veya özlem kartı neredeydi? İkizler Burcu'nun kartı vardı biraz önce. Nerede gördüm? Heh, buradaydı herhalde. Yani evet seninle elimi kolumu bağlayan konular var. Sen de kendini geri çektin. Kaos, karmaşa, belirsizlik oldu. Bu gizlilik durumunu belki de res çektiniz ve bu durumu çözmek isterdim diyor. İkinci durum, üçüncü kişi, yasak ilişki yoktur aranızda. Fakat bu kişi şu an elimi kolumu bağlayan konular var diyor. Kendimi savunmam gereken, kaos içinde olduğum, çözmem gereken konular var. Şu an mesela artık resmileşsin diyorsunuzdur. Artık netleşsin aramızdaki durum. Şu an böyle devam etmek durumundayız. Evet, elimi kolumu bağlayan konular var. Bunu bir soralım ya. Eğer gizli aşk, evet burada birinci versiyonda çok net. Gizli aşk durumu var ise bundan dolayı eli kolu bağlı. Bu durum kaos, karmaşa yaratıyor. Siz kendinizi geri çekmişsiniz. Bunu çözmeyi istermiş hayali. Fakat yoksa neymiş bu elini kolunu bağlayan durum? Yani yasak ilişki, üçüncü kişi engeli yoksa arada bir belirsizlik var. Bunun içinde ne diyor? Bahanesi elimi kolumu bağlayan durum diyor. Neymiş o durum? Tılsım dokuzlusu. Aa, anladım ben. Arkadaşlar maddi yetersizliği var veya güç farklılığı var, statü farklılığı var. Kendini yetersiz hissediyor şu anda. Yani siz gayet yeterlisiniz. Her bakımdan tamsınız. O kişinin de bu koşulda sağlam bir şekilde size gelmesi lazım. Çok net verdi.
Evet, şans bekliyor. Bir şans. Yüzüne gülsün istiyor. Kader çarkını verdi. Burası çok net. Böyle hayalleri de var. Size kendini göstermekle ilgili. Ben de oldum. Ben de yeterliyim. Özellikle iyi bir işe sahibim, iyi bir işte maddi koşula sahibim deyip böyle kendini göstermek isteyen birisi var. Bereket simgesi, tükenmek, güvercin. Evet, küsseniz barışmak istiyor. Bununla ilgili planları var. Evet, bu tüketmiş sizi, bu durum tüketmiş. Yeniden başlamak bakın ve kuracak olan kişi de bu kişinin eli bakın. Bu kişi sizin enerjinizi tekrardan sizi bitirmiş, yormuş ve bu şekilde hayal ediyor. Barışmak istiyor. Aradaki barış güvercini var. Bununla ilgili diyor planlar, programlar yapıyorum. Fakat bir taraftan da diyor maddi olarak, maddi konu burada o vurgu var. Yeterli hale gelmem gerekir. Belki de benim bolluk bereketim sendin diyen de birisi var. Böyle ne istiyor, ne hayal kuruyor? Aranızda sorun olmasın. Küsseniz barışın. Uzak yerlere belki de ziyaret, işte tatil planları ve tükenen enerjinizi tekrar toplamak ve bolluk bereket enerjisi içinde yeniden başlatmak isteği var. Küsseniz ayrıysanız. İlişkiniz devam ediyorsa arkadaşlar, burada böyle gezmek, maddi olarak sizi tatmin etmek, böyle farklı yerlere gitmek, farklı yerleri gezmek, bununla ilgili hayalleri var. Kılıç beşlisi, sihirbaz ve ayna, geri çekilmek, balık. Yani yine maddiyat vurgusunu verdi. Bakın sihirbaz, iki tane sihirbaz kartını verdi. Bakar mısınız? İki tane sihirbaz kartını verdi. Ya bir şeyler, potansiyeliniz var net. Aramızdaki potansiyel büyük. İstesek her şeyi başarabiliriz. Fakat burada arkadaşlar, evet bir bolluk bereket enerjisi belki siz çekilince azaldı veya burada bir haksızlık yapılmış. Taraflardan birisi, siz uzaklaştınız, ona haksızlık yaptınız veya o sizin enerjinizi tüketti. Siz geri çekildiniz. Böyle sihirli bir şeyler olsun hayal ediyor. Böyle bir anda ki o kadar güçlü bir şey ki her şey çözülsün. Bu haksızlık yaptıysa bu kişi, bu unutulsun, ayrılık bitsin, bolluk bereket enerjisi içinde olun. Maddi koşullardan da bahsetti. Tabii ki yine de bunu da soracağım arkadaşlar. Neymiş bu haksızlık durumu? Kartlarımıza yine soralım. Kartlarımız ki attı zaten. He. Bakın iki tane kart attı. Yıldız. Şimdi arkadaşlar çok ikilem, idare etme. Başka bir konu ve sizin aranızda bakın ne diyeyim, başka bir konu diye sürekli söylüyorum ama yani olanlar net olarak biliyorsanız alın, idare etmeye çalışmış. Ve siz aslında çok güzel, sizi ulaşılmaz görmüş. Belki de bu durumdan kaynaklı Şimdi iki şekilde anlatacağım arkadaşlar. Kafanız şimdi böyle devam edersem karışır. Bir, engeliniz yoksa, herhangi bir sorununuz yoksa. Şurada dedik ya maddi olarak yetersiz görüyordu kendini. Belki maddi sorunlar, çünkü burada balıklar kartını da verdi. Statü farkınız var. Sizi idare etmeye çalışmış. Siz çok güzelsiniz, çok hoşsunuz ve sizi kaybetmemek adına kendini de yeterli görmemiş ve böyle dengede durmaya çalışmış. Aranızdaki durumu idare etmeye çalışmış. Çünkü bir üst versiyon için belki de kendi yetersizdi. Bundan bahsediyor. Burada siz onu o şekilde bana haksızlık yaptın, hiçbir ilerleme sağlayamadık, ben de o yüzden geri çekildim demiş olabilirsiniz birincisi. İkincisi, üçüncü kişilerin etkili olduğu bir ilişki tipi ise, evet siz çok güzelsiniz, çok hoşsunuz, şansınız da olabilir. Yani aranızdaki durumda, yani bu kişi adım attığı zaman bir şans vereceğinizi de düşünüyor sanki. Fakat diğer konuyla sizi idare etme durumu, bu hoş bir kavram değil ama yani sen de ol, diğer konu da olsun, çözemiyor, çözememiş, sizden de vazgeçememiş, siz fiziksel olarak çok beğenen birisi ve belli bir süre bu şekilde idare etmeye çalışmış. Bundan dolayı siz belki de kendinize haksızlık yapmak istemediniz ve geri çekildiniz. Bu kişi de <clears throat> bundan bahsediyor. Keşke böyle sihirli bir şeyler olsa, büyülü bir şeyler olsa da hemen her şey çözülse diye hayal ediyor. Yin yang, kaos, uçak. Arada uzak mesafe ilişkisi içinde olanlar da var. Şurada da onu aldım zaten. Uzaklaşmışsınız. Bu durum bir kaos yaratıyor. Ama diyor ki sen benim diğer yarımsın. Eril dişil enerjimin enerji diye alıyoruz ya. Birbirinizi tamamlıyorsunuz. Uçarak koşarak size gelmek isteyen birisi var. Bir taraftan da seçimim sen olurdun diyor. Seçim yapamamış. Ondan dolayı idare etmiş. Fakat seni seçmeyi isterim diyor. Beraber seyahat etmek, beraber yolculuğa çıkmak, belki bir balayı tatili, belki bir beraber tatil planı yapmak isterdim. En büyük hayallerimden birisi bu. Yani şu kaostan uzaklaşıp, sorunları unutup beraberce seyahate çıkma planım var. Hatta uçakla <laughs> olabilir. Birbirimizi tamamlıyoruz. Seçim seni seçerdim ve böyle gezi, seyahat, uzak diyarlara seyahat planları, hayalleri var bu kişinin. Yolculuk, özlemek, üzüntü. Evet, böyle sıfırlamak ya. Her şeyi sıfırlamak, her şeye boş vermek. Seni üzdüm biliyorum, farkındayım. Ama çok özlüyorum. Bakın, sarılmak, dokunmak, sizinle yolculuğa çıkmak veya size doğru yola çıkmakla ilgili bir hayali var bu kişinin. Bu üzüntülü durumdan çıkmak veya sizi çıkarmak o üzüntülü durumdan. Ben üzdüysem bu durumdan seni çıkarmak, sıfırdan bir başlangıç isterdim. Bununla ilgili hayallerim var dedi bu kişi. Evet, hemen Rumi'ye geçiyoruz tabii ki. Net cevaplar verdiğimi düşünüyorum arkadaşlar.
3 tane o kişi için. Bir tane bu kişiyle ilgili, bir tane merak ettiğiniz dedim, 2 tane geldi. Ve şu an akşam açılım ama ne zaman izlerseniz. Karşınızda olsa tam şu an bu açılımı izlediğiniz anda size ne söylemek istermiş bu kişi? Uykusuz geceler geçiriyorum, mutsuzum diyor. Çok mutsuz, sen yoksan mutsuzum, iyi değilim diyor. Hadi bakalım nasıl bir yol izler? Ay, aşıkları verdi yine. Bunu göstermem gerekir arkadaşlar. Aynı kartlar bu enerjinin doğruluğudur. Bakın. Neredeydi aşıklar? Arayınca da bulamam böyle. Kartları da karıştırmak istemiyorum. Karıştırdım bile. Vardı şurada. Bir dakika. Bulmam gerekir. <laughs> Heh. Biraz karıştı ama idare edin. Kaos çıkma. Bakın çıkıyor sanki. Aranızdaki kaos. Bakar mısınız? Aşıklar kartı. Seçimim sensin diyor. Seni seçiyorum diyor. Ve aşkı diyor bir kalıba sokma diyor sizin içinde. Evet, çok güzel. Şurayı da düzelteyim arkadaşlar. Görüntü kirliliği olmasın. Bunlar sizin kartlarınızdı. Şu diğer iki kart ne diyor bakalım. Değneklerin dokuzlusu. Fakat diyor çok zor bir ilişki tipi. Bu kartı gördüğüm zaman o gelir. Bakın Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. Yani aramızdaki durum çok zor biliyorum. Ama seçimim sen olurdun. Büyücü, yine büyücü. Yani ne diyeyim, kartları göstereceğim ama o kadar çok büyücü kartı geldi ki. Potansiyeliniz çok fazla. Potansiyeliniz her şeyi aşmaya gücünüz de var. Bu durumu aşacak bilgiye de sahibiz aslında diyor. Potansiyelimiz de var. Evet çok zor ama diyor. Aşk her şeye de kadirdir diyor. Evet, güzel verdi. Şimdi size tavsiye. Biraz karıştı burası ama <laughs> bu o kişiyle ilgili şu iki kart. Evet, evet. Ben polo sopasıyım ve sen topsun. Yani siz istediğiniz gibi o kişiyi yönlendirebilirsiniz. Adım attığınızda, adım atarsanız o kişiyi yönlendirme potansiyeliniz var. Eyleme isterseniz, hani eylem kartıdır bu kart. O kişiye şekil verebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Sizin etkiniz fazla isterseniz. Buna da yine bir alalım ya. Yani bazen yanlış anlaşılıyor. Çünkü çok farklı ilişki tipleri var. Çok büyük bir yıkım yaşadıysanız dikkatli olun dedi arkadaşlar. Yani kule kartı gibi algılayın. Evet, yönlendirirsiniz ama büyük bir yıkım yaşadıysanız adımlarınızı dikkatli atın dedi. Şurada merak ettiğiniz Güncel bir konu ile. Hep ne diyorum? Evle ilgili, işle ilgili. Kılıçların onlusu Azize. Yani burada <laughs> acı çektiyseniz bunun mükafatı büyük olacak dedi ve siz biliyorsunuz zaten. Bu sorunun cevabını biliyorsunuz dedi arkadaşlar. Çok istisna bazı arkadaşlarım için cevabı annede gizli dedi. Anne bu sorunun cevabı dedi. Değilse diğer arkadaşlarım için evet, acıların sonuna geldiniz. Çözüme doğru, evet çok acı çektiniz bu konuyla ilgili, çözüme doğru geliyorsunuz. Zaten siz bunun cevabını da biliyorsunuz dedi Rumi. Yıldız kartında aynı kartları veriyor. Çok güzel bu açılımın enerjileri. Aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır. Şans sizden yana diyebiliriz. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.